Heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Büyük şans. Aradan gönderiyor. Messi ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ve müdahale geldi. Karşı atak geliyor. Mateus Gullit. Cannavaro güzel uzaklaştırdı. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Sert bir çekişme. David topu geri alıyor. Rummenigge koşan arkadaşına doğru. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Gullit. Çeyrek saati geride bıraktık. İyi okudu. Etkili bir hamle. Boş alana doğru yolluyor. Müdahale hiç gecikmedi. Güzel yakaladı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Çok güzel okudu. Golsüz eşitlik devam ediyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Gullit. Gullit. Of, tam isabet. Eto. Topa ilk kim yetişecek?
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Rummenigge. Fırsat yaratmayı başardı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Araya girdi. Güzel hamle. Mateus. Gullit. Rijkaard topu uzaklaştırıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Gullit. İşte şans. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Önü açık. Çok güzel gördü. Kafayı vurdu. Gol! Galatasaray'ın golü. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Davids. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Mateus güzel mücadele etti. İşte karşı hücum fırsatı. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Galatasaray araya bir sıfır önde girmek istiyor. İlerliyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Messi. Müthiş bir hareket. Messi. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Messi vurdu gönderdi. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Messi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Gullit çok uzağa bakmıyor. Müthiş bir çalım. Türkiye için kontratak fırsatı.
There will be one minute added time.
Messi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Eto'o. Kaleciden mükemmel bir performans. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Geriye düşmüş olabilirler ama gelen atakları soğukkanlılıkla karşılayıp ikinci golü yemeden kendi oyunlarını sahaya yansıtırlarsa işleri tersine çevirebilirler.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Bunu yapabilecek güce ve kaliteye sahip olduklarını hepimiz biliyoruz.
Galatasaray devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Messi. Ve müdahale geliyor. İleriye oynamak istiyor. Rijkaard ön sezilerini devreye sokuyor. Ve ileri oynadı. Daha iyi paslar gördük. İleri pas ve topu tekrar kazanıyorlar. Ve pasa müdahale geldi. Gullit, Mbappe, Arao uzaklaştırıyor. Messi sağ kanattan ilerliyor. Çok önemli bir müdahale. Rummenigge, Vieira. Rakiplerin arasından önemli bir müdahale.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Rummenigge. Herkesin saygı duyduğu, çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim. Kaleyi deniyor. Çok güzel bir vuruş.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Hemen müdahale etti.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred seven.
Mbappe. Güzel okudu. David takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Substitution for Turkey, number five, Mbappe.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number twenty-four, Karl-Heinz Rummenigge. Number nine, Matthäus. Number twenty-five, Hardis.
Rummenigge.
Number twenty-one, Rudiger. Coming on the field, number twenty, Eto'o.
Şut fırsatı Drogba. Muhteşem bir kurtarış.
Number four, Bale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Number eighteen, number thirteen,
Kontratak fırsatı.
Galatasaray orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Albertini. Number fifteen, Cannavaro.
Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Substitution.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Bale! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Gullit. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Tehlike şimdilik geçti. Eto'o. Eto'o! Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Eto'o. Geç. Eto'o! Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Bale, Albertini. Etkileyici bir savunma performansı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
İlerliyor. Kaleyi deneyecek. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Fark az ve kaleci dikkatinden ödün vermiyor.
Topu uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Büyük tehlike. Yola büyük fırsat. Gol mü? Rummenigge. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İleriye oynuyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Rummenigge kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Önü açık.
Belli ki risk alacak havada değil.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Two added minutes has been indicated.
Güzel oynadı. Hedefini bulamadı. Bale fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Güzel hamle. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Eminim daha büyük bir farkla oynamayı isterlerdi ama bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor.
And we come to you now with a quick request for support from our charity fund, Chance in Football.
Oyunu iyi kontrol etmekle gelen bir galibiyet diyebiliriz. Bunda yanlış hiçbir şey yok tabii.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese